Ve o vakit mızrağı da sulhü de unutacak, kılıçlarımızın vereceği karşılığa katlanacaksınız.
Kardeşimi öldürdünüz. Bir Bizans prensini zehirlediniz. Ben buna rağmen sizinle sulh yapmak için buraya geldim. Ama siz savaşmayı tercih ettiniz. Madem siz savaşmayı tercih ettiniz, bize de savaşmak için hazırlanmaktan başka çare kalmadı.
Söz vardır, savaş bitirir. Söz vardır, kelle götürür. Madem ki savaşı bitirecek bir söz söylemezsiniz, o vakit en doğru sözü pusatlar söyleyecek.